Evet sevgili misafirler, hepinizi Sincan Belediye Başkanlığı adına selamlıyorum. Arık ve Çankaya ailelerinin nikah törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nikahımızın şahitleri Sayın Selma Çankaya ve Sayın Mikail Çankaya. Siz de hoş geldiniz. Evet, gelin hanım, adınız soyadınız. Damat bey, adınız soyadınız.
Çetin Çankaya.
Evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve evlenmek için ibraz etmiş olduğunuz evraklara göre evlenmeye engel bir halinizin olmadığı görülmüştür. Bu beyanınızı bir kere de sayın şahitlerimizin ve değerli misafirlerimizin huzurunda söyler misiniz? Sayın Buket Arık, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi isteğiniz ile Sayın Çetin Çankaya beyefendiyle evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
İstiyorum, evet. Seviyorum, aşığım sana. Gelin bir daha. Evet. Ay yaşa. Bir daha. Ay yaşa be. <laughs> Damat sen de üç kere artık evet. Evet. Olmaz. Öyle sayılmaz o zaman. Sayın Çetin Çankaya, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi isteğiniz ile Sayın Buket Arık hanımefendiyle evlenmek istiyor musunuz?
Evet. Evet. Evet.
Hayır. Sayın Selma Çankaya ve Sayın Mikail Çankaya, şahitlik ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Evet, ediyoruz.
Ben de Türk Medeni Kanunu ve Sincan Belediye Başkanım Sayın Murat Ercan Bey bana vermiş olduğu yetki ile sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Oldu en sonunda oldu bim bam bom. Rüyalarım gerçek oldu bim bam bom. Duyduk duymadık demesin hiç kimse. İşte ilan ediyorum herkese. Oh oh oh, çok şükür dostlar. Benim de artık bir sevgilim var. Hırsından çatlasın düşmanlar. Şimdi benim de bir Var. Ha ha ha, dinleyin dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Hırsından çatlasın düşmanlar. Şimdi benim de bir sevgilim var.
Anne.
Atılan imzalar ile evlenme işlemimiz tamamlanmış oldu. Yuvanızdan sağlık, huzur ve bereket eksik olmasın. Allah hayırlı uğurlu etsin, Allah utandırmasın. Evet. Aile cüzdanı da tabii ki gelin hanıma takdim ediyorum. Tebrik ediyorum, hayırlı olsun.
İmamını da kıyarım hükümetine de, sabrına başlarım sükunetine de. Çalsın davulu zurnası bizim havada, oynar herkes birileri.
Kız tarafından imamını da kıyarım hükümetini de, sabrına başlarım sükunetine de. Çalsın davulu zurnası bizim havadan, oynar elbet birileri. Kız tarafından imamını da kıyarım hükümetini de, sabrına.